Samsun'da bir konuşma gerçekleştiriyor, izliyoruz. Kardeşlerim, Sevginiz sevgimizdir. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Çünkü yola çıkarken biliyorsunuz bizim bir ifademiz olmuştu. Uzun ince bir yoldayız, gidiyoruz gündüz gece demiştik. Gideceğiz gündüz gece. Hiç endişeniz olmasın. Fakat şunu bilmenizi istiyorum. Bizler bu millete efendi olmaya değil, hizmetkar olmaya geldiğimizi hep söyledik. Ve 12 yıldır hamdolsun sizlere hizmet etmenin gururu içerisindeyiz. Ve sizler 30 Mart'ta bunun en güzel karşılığını sandıklarda verdiniz. Her şeye rağmen 30 Mart'ta bunun en güzel karşılığını sandıklarda verdiniz. Her şeye rağmen verdiniz. Birçok birleşmenin, bütünleşmenin, örgütlenmenin karşımızda dikilmesine rağmen sandıkta demokratik bir cevabı verdiniz. Ben ediyorum ki şimdi de 10 Ağustos'ta Canik inşallah sandıkları patlatırcasına Erdoğan kardeşine sahip çıkacaktır. Çünkü bu alışılmış bir sınav değil. Kardeşlerim, ilk defa Türkiye'de vekiller vasıtasıyla değil, asıllar vasıtasıyla Cumhurbaşkanı seçiliyor. Bundan önce ya vekiller vasıtasıyla bu yapılıyordu veya da dağıtmalarla yapılıyordu. Ama şimdi dağıtma filan yok. Şimdi ne var? Millet var. Millete rağmen iktidar olamaz. Bunu bilmeleri lazım. Bizim ortamızı millet çizdi. Şimdi de sizinle yürüyoruz.

milletin iradesinin üstünde inşallah sadece hakkın gücü olur. Şimdi Ve geçmişte yapılanları biliyorsunuz. Neler yaptılar biliyorsunuz. Samsun'un evladı Ali Fuat Başkili nasıl engellediklerini biliyorsunuz. Hem buranın sanatörüydü hem de ilmiyle Ordinarius bir insandı. Ama ne oldu? Silahı masasına koydular. Adaylıktan çekil dediler. Olamazsın dediler. Şu anda mezar yerim bile hazır dediler. Bu ülkede bunlar yaşandı. Ve senatörlükten de çekildi. Adaylıktan da çekildi. Ha şu anda böyle bir şey olabilir mi? Kusura bakmasınlar. Biz kefenimizi giyerek bu çıktık. 12 yıldır birçok şeylere teressül ettiler. Birçok şeyler yapmak istediler. 2007'de Cumhurbaşkanımız Sayın Gül'ü seçtirmek istemediler. Birçok oyunlara başvurdular. Öyle de yaptılar, böyle de yaptılar. Ama biz... Söke söke hakkımızı aldık ve Sayın Gül'ü Cumhurbaşkanı seçtirdik. Değerli kardeşlerim, bütün mesele inanmaktır. Bütün mesele azmetmektir. Azmin önünde, inanmanın önünde hiçbir şey dayanmaz. Ve ben Canikli kardeşlerimle bunu başaracağımıza inanıyorum. Samsun'umuzla bunu başaracağımıza inanıyorum. Gazi Mustafa Kemal kurtuluş mücadelesini buradan başlattı. İlk adımı buraya attı. Biz de şimdi ilk adımı Samsun'da tır atmış olduk. <Gülüyor> <Gülüyor> Ve inşallah şimdi Canik'te. Hiç endişe etmeyin. Allah Dik duracağız dikleşmeyeceğiz. Yolumuza böyle devam edeceğiz. Ve şunu da bilmenizi istiyorum. Kardeşlerim, bizde ayrım yok. Bizde ayrımcılık yok. Çünkü biz yaradılanı yaradandan ötürü sevdik. Türküyle sevdik. Kürdüyle sevdik. Lazıyla, Çerkeziyle, Gürcüsüyle, Abazasıyla, Boşnağıyla, Romanıyla ne varsa Türkiye'yle hepsini sevdik. Çünkü bizim indimizde insan var, insan. Ben de sizinle gurur duyuyorum. Roman kardeşlerim, beni Yaradan Allah sizi de yarattı. Onun için seviyorum. Bizim farklılığımız bu. Bizi diğerlerinden ayıran bu. Onlarda böyle bir hassasiyet yok. Birisi çıkıyor siyasal Kürtçülük yapıyor. Birisi çıkıyor siyasi Türkçülük yapıyor. Hayır. Biz 77 milyonun iktidarı olduk. İşte şu 12 senede girdiğimiz bütün seçimleri kazandık mı? Kazandık. 8 seçimin 8'inden de yükselerek çıktık mı? Çıktık. Niye? Biz sadece lokal bir etnik unsurun partisi olmadık. Bir lokal diyelim ki etnik unsurun partisi olmadık. Onun için 77 milyonun partisini olduğumuzdan dolayı 81 vilayetin 81'inde biz varız. Bakıyorsunuz birisi de kumsalların partisiyim diyor. Kendisi söylüyor. O da kumsallarda kaldı. Daha ileri gidemedi. Niye? Çünkü benim halkım benim vatandaşım bunlara prim vermiyor. Diyor ki bana hizmetkar olacak iktidara ihtiyacım var. Bu da AK Parti iktidarıdır dediler ve bize sahip çıktılar. İşte bakınız 12 yılda nereden nereye geldik? Kardeşlerim 36 milyar dolar ihracatımız vardı. Şu anda 156 milyar dolar ihracatımız var. <laughs> kardeşlerim milli gelir 230 milyar dolardı şu anda hamdolsun 820 milyar dolara ulaştık. Bunlar <laughs> <Yardımlık> da <demektir> olmadı. <laughs> ah benim canikti kardeşlerim. Bakınız milli geliri oranla Türkiye'nin borcu Neydi biliyor musunuz? %73 Ama şimdi 35'e düştü Nereden nereye? Bakınız IMF borcu vardı değil mi bizim? Kim vardı iktidarda biliyorsunuz DSP MHP, Arap Ve sevgili kardeşlerim 23,5 milyar doları Geçen yıl 14 Mayıs'ta sıfırladık, şu anda de bizim borcumuz yok. <laughs> aynı şekilde bizim Merkez Bankamız var değil mi? Milli Bankamız. Bizim bankamızın döviz rezervi neydi biliyor musunuz? 2002, 27,5 milyar dolar. Peki şimdi nedir? 131 milyar dolar. İşte güçlü olmak budur. Güçlenen Türkiye budur. Enflasyon yüzde otuzdu. Bak şimdi tek haneli rakamlarda. Faiz, devletin borçlanma faizi yüzde altmış Şimdi tek haneli rakamlarda. Şu andaki orana karşıyım onu da söyleyeyim. Daha da düşmesi lazım. Çünkü faiz oranı ne kadar düşük olursa, ne kadar düşük olursa yatırım bu ülkede o kadar artacaktır. Yatırımlar arttıkça istihdam da artacaktır. Üretim de artacaktır. Ve Türkiye rakipleriyle çok daha iyi yarışacaktır. Kardeşlerim, sizlerle muhabbete doyum olmaz. Hele hele Ramazan muhabbeti çok daha farklı. Fakat Tekke köyde bekliyorlar. Aynı zamanda Erzurum bekliyor. Erzurum Kongresi'ne de yetişeceğiz. Çok önemli. Sizden Erzurum'a selamlar götürüyorum. Günümüz kutlu olsun. 10 Ağustos şimdiden niyetimiz, ülkemiz için hayırlı olsun diyorum. Bayramınızı şimdiden kutluyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sağ olunuz, var Evet şimdi hazır mısınız? Hep beraber şöyle Türkiye duysun Biz de sizlerle gurur duyuyoruz Biriz biz, biz Beraberiz. Beraberiz. Kardeşiz. Beraberiz. Hep birlikte Türkiye'yiz. Beraber yürüdük biz bu yollarda. Beraber sandık ya aynı Şimdi dinlediğim tüm şarkılarda. Bana her şey sizi hatırlatıyor. Bana her şey sizi hatırlatıyor. <laughs> hatırlatıyor. Bana her şey canı hatırlatıyor. <laughs> Bana her şey Türkiye'yi hatırlatıyor. <laughs> Çok teşekkür ediyorum. <laughs> Ve Canik Belediye'mizin bu yeni hizmet binası Canik'e hayırlı olsun diyorum. Başta belediye başkanımıza tüm emeği geçenlere gerçekten teşekkür ediyorum. Kendilerini kutluyorum. Başbakanımız Cumhurbaşkanı adayımız Recep Tayyip Erdoğan'a teşekkür ediyoruz. Canık Belediyesi yeni hizmet binasıyla Adnan Menderes Demokrasi Bulvarı'nın açılış kurdalasını Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan kesmek suretiyle bizlerle halkımızın hizmetine sunacaklardır gençleri Türkiye şampiyon olmuşlar. Maşallah. Kendilerini tebrik ediyorum. Biz de sizlerle durduruyoruz. Evet hazır mıyız? Ama bu ses az geldi. Hazır mıyız Calik? Hizmet binamız Calik ilçemize. Tüm Canikli kardeşlerime hayırlı olsun diyor. Ve başta belediye başkanımız Osman Bey, tüm meclis üyelerini, tüm ekibi, teknokrat, bürokrat hepsini kutluyorum. Yüklenici firmaya huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Ve kordelayı bu temenniyle kesiyoruz. Ya Allah! Bismillah. Hakkın adam, hakkın aşırı, <laughs> Haygler, <laughs> Gösterdiğiniz ilgiye, sevgiye çok teşekkür ediyoruz. Gününüz <laughs> aydın olsun, geleceğiniz mutlu olsun, en güzel günler sizlerin olsun. <laughs> Sağ olarım. Ol. <laughs> जय श्री राम